Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölüme daha hoş geldiniz diye alışmışım. Aslında yeni bir bölüm değil. Ee, biliyorsunuz oyun tamamen bitti. Ee, şimdi e, Hen Gaidth zırh seti, dur bakayım, koymuşuz onu. Hen Gaidth zırh setini e, nasıl toplayacağınızı gösterdim. Bir de diyelim ki Syanna'yı kurtarmak istediniz. Ee, yani oyunun sonunu iyi bitirmek istiyorsunuz. E, Hen Gaidth setinden e, iki parça toplayabiliyorsunuz. Yani e, en güçlü, görünmeyen, unseen dedikleri yüksek seviyeli vampirin huzuruna gitmeden de hani bir kısmını, yani altı parçanın sadece iki parçasını toplayabiliyorsunuz. Onu göstereceğim. Bir de e, şeyi unutmuşum galiba ben. Syanna ile o güzel büyülü yere, yani onu kurtarmaya gittiğimiz yerde de bir e, kaz görevi vardı. Kazın görevi vardı. E, onu yapmamışım diye hatırlıyorum. E, onu da save'de geriye gidip e, yapacağım. Böylelikle benim bildiğim ve göstermediğim bir şey kalmayacak. Zıpla.
Hey there.
Geralt. Üzme beni.
Go, go.
Biz Ori- Oriana'dan, değil mi? Oriana'ydı adı. Zaten anahtarı almıştık. Her şey bittikten sonra özellikle hani eğer sıfırdan oynuyorsanız veya ne bileyim o yolu seçtiyseniz gelip buradan kapıyı açıyorsunuz. Tabii burada ilerlemeyi seçerseniz yanınızda Regis olmadığı için o bayağı güçlü abimiz, vampirimiz sizi öldürüyor. Ölüyorsunuz.
Şimdi ben şuraya bir save atacağım. Evet. Eldiven ve kılıcı aldık. Bu kadar. En fazla bu kadar toplayabiliyorsunuz ne yazık ki. Şimdi eğer buradan ilerlemeyi seçerseniz ölüyorsunuz. Onu da göstereyim. Evet. Öldük. Gördüğünüz gibi. O yüzden böyle gitmeyeceksiniz. Geldiğiniz yerden geri çıkacaksınız.
Oh, look! The Emperor of Nilfgaard. He's come out to show off his new robe.
Tobacco of the highest caliber. Fisstech pure as virgin tears.
Contract from a goose. That's new.
Evet. Kazdan e, görevi aldık. Kaz görevini yapacağız şimdi. O araları kesmek zorunda kaldım. Daha doğrusu daha kesmedim, keseceğim. Ee, bakalım. Evet, kazın evine gidelim.
You really aim to concern yourself with that?
A true witcher should never abandon poultry in distress.
Tabii. Gidelim kazımızı dileğini yerine getirelim.
Watch out! Pixies!
Bu arada öför aldım.
Çabucak keselim diye.
Oh, the three little pigs homes. You know the story, don't you? Who's afraid of the big bad wolf?
Looks like Big Bad's already blown down the houses of straw and sticks. Brick's the only one left.
We should look inside. Remember Joss's words?
Mm-hmm. One bean lies out in the open, guarded by three nobodies. Yeah, could be it. Doesn't seem to be at home. A feather, broken. It was a fight. Goose feathers. Must have been flapping its wings. Or did it just get plucked?
Watch out! Pixies! Ugh, ugly end.
Bence hayalet. Neyse. Göreve kaldığımız yerden devam edelim.
Hey, there, in the trees. Some kind of camp?
Ne oluyor lan?
Ugly end. But why keep her in a cage? Eggs from free-range birds are so much better. Oh well, where's the key?
Here it is. Got it.
Evet. Kaz görevi de bitti.
Good thing you posted that notice. Never would have found you otherwise.
Aynen burada.
Oh look, she laid a golden egg for you. <laughs>
<laughs> If only all my employers were that generous. Would have preferred a magic bean, but not about to complain.
Evet. Böylelikle size göstermeyi unuttuğum görevi de yapmış olduk.
Did you really travel all the way here for a contract?
Nature of the job.
I don't Don't believe it. You must have had another reason.
Evet, şu muhabbet de bitsin.
Hmm. Well, spent a few idyllic months in Beauclair some time past. Part of me wanted to come back, I think.
Oh yes. Visit Toussaint once and you'll always long to return.
Görüşürüz Syanna. Görüşürüz millet. Kendinize iyi bakınız.